Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi iki Mayıs Cuma, Gulfstream Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün çok güzel dokuz koşulu bir program var. Tabii şu anda güzel diyoruz ama akşama yağmur yüzünden pistler de değişebilir. E, dün akşamki yarışlarda olduğu gibi e, bayağı ilk altılı normal gitti ama ikinci altılı yani kopardı da kopardı yani tam bir öyle bir pozisyon yaptı. Tabii bu çamur pisti de e, etkili yarış yapabilen atları ön plana çıkardı. Haliyle yani sürpriz olma ihtimali de çıktı yani. Ee, arkadaşlar bugün dokuz koşulu bir program var. Ben en azından e, bazı çim yarışlarında en azından kumda koşabilen atları da size söyleyeceğim ayrı olarak. E, en azından bilginiz olsun çünkü pistler değişebiliyor. O zaman da e, insanlar yani ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Tabii haliyle normal, e, çünkü çoğu atları zaten tanımıyoruz. E, ama elimizden geldiğince en azından şu verilerle bu safkanların çoğunu, gerçi bu Amerika'daki atların hemen hemen yüzde seksen, yüzde doksan orijinlerini e, tanıyorum. En azından bildiğim orijinler. E, o yönden biraz rahatım. Yani en azından bir avantajı elde ediyoruz oradan. Jokeyler de e, artık haşır neşir olduk. Gerçi Amerika'da hemen hemen çoğu jokeyleri tanıyorum da biz sadece o köy kasabadakileri işte yeni yeni tanımaya başladık. E, onlar da yavaş yavaş e, hafızamıza yer aldı. E, hayırlı cumalar dileğimizi sunalım arkadaşlar. Unutmadan e, herkese hayırlı cumalar dileğimizi başlayalım. Ve arkadaşlar desteğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten yani çok mutlu oldum. İnanın e, böyle aile olduğumuz için de ben çok mutluyum. Bugünkü yorumlara gelelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Fazla vakit kaybetmeden çünkü yayına vermek zorundayım. Birinci koşuda maiden satış koşusu başlıyor. Dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metrelik çim koşusuyla birinci altılı ganyanımız başlıyor. Birinci koşuda dokuz koşulu programın ilk koşusuna açılışını yapalım arkadaşlar. Burada yedi nolu safkan iki lira, on üç nolu safkan iki nokta iki, bir nolu safkan üç buçuk lira, dokuz nolu safkan dört lira, üç nolu safkan beş buçuk lira, on iki nolu safkan beş buçuk lira, altı nolu safkan sekiz lira, on nolu safkan on iki lira, iki nolu safkan on altı lira ve sekiz nolu safkan da otuz üç lira gibi bir orana sahip. Kaydımız var mı? Var. Arkadaşlar burada önemli bir not. on iki ve on üç nolu safkanlar yedek. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Yani iki safkan yedek. Ee, burada benim tuttuğum safkanlar sırasıyla şu şekilde önereceğim ben size. Bir Carpe Diem temsilcisi olan bir nolu Umfressen. Gerçekten çok iyi bir kanattığına sahip olan bu safkan. Emisel Jaromi da iyi bir jokey, usta bir jokey, en azından formda bir jokey. Ben bu safkanın son iki yarışındaki göstermiş olduğu performansıyla ilk safkan olarak öneriyorum sizlere. Daha sonra dokuz nolu She's Just Quality, bir Quality Road gibi iyi bir kanatlığına sahip olan bu safkanda Christian Torres'le start alacak.
E, bir yarış koşmuş, ikincilik elde etmiş. Bayağı güzel bir handikap almış, seksen üç gibi. Bence e, bir nolu safkanın en ciddi rakibi konumunda olan bir isim. Daha sonra Altınoğlu Feel Special, bir Blam temsilcisi Joe Bravo ile start alacak olan bu safkanda en azından e, ıslak pistleri de sever, kum pistleri de sever arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani bu formda bir isim bence e, kuponlara yerini almalı. Daha sonra yedi nolu Wicked Mercury, bir Wicked Strong temsilcisi Irad Ortiz Junior start alacak olan bu safkanda e, bu çim pist olması halinde yine en şanslı isimler al, yerinde olacak. Gerçi bu safkan kumda da koşsa yine iş yapabilir arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bu orijin bayağı hem kum çim ayırt etmeyen bir orijine sahip. E, kuponlarda yeni almalı ve son olarak da üç nolu e, Gloriously, bir Muka Maka Man temsilcisi Louis Saez'e start alacak olan bu safkanda en azından bu yıl göstermiş olduğu güzel iki tane üçüncülüğünle bence şanslı isimler arasında. Bu safkan da eğer kuma alınırsa yine şansı var arkadaşlar. E, bu bir, dokuz, altı, yedi, üç benim öncelikli olarak size önerdiğim safkanlar. Geniş at yazmak isterseniz de arkadaşlar öncelikle bunu söyleyeyim. Eğer kum pisti olursa da fark etmez. Çimde de olursa da fark etmez. Bu on nolu Lava Lucky bence e, bir diğer şanslı isim olur. Bu on üç nolu Please. Eğer kum pisti olursa arkadaşlar kesinlikle kesinlikle ihmal etmeyin. Kumcu bir at. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Koşması halinde eğer kum pisti alınırsa bu on üç nolu safkanın kuponlara muhakkak yazın. İki, daha sonra da iki nolu Love Ranger, bir Noble Mission temsilcisi bu safkanda sürpriz olarak değerlendirebilirsiniz. bir, dokuz, altı, yedi, üç öncelik. Daha sonra on, on üç ve iki. Ama dediğim gibi on üç nolu safkan e, kum orijinli bir safkan, kum atı yani, onu da belirteyim. Geldik günün ikinci koşusuna. Maiden bir yarış, iki yaşlı İngilizlerin bin metre çim yarışında burada on dört safkan kayıtlı. on iki nolu safkan sekiz bölü on bir yani sıfır nokta yedi gibi bir orana sahip. on üç nolu, on üç nolu safkan iki lira, dört nolu safkan üç buçuk lira, yedi nolu safkan beş buçuk lira, altı nolu safkan on lira, dokuz nolu safkan on iki lira, üç nolu safkan on altı lira, on dört nolu safkan yirmi lira, on nolu safkan da yirmi beş lira gibi bir orana sahip. Burada da on, on üç ve on dört nolu safkanlar yedek arkadaşlar. on, on üç ve on dört nolu safkanlar yedek. Bunu belirteyim. Zaten bu on üç nolu Lime dün koştu biliyorsunuz. İkinci koşuda üç nolu safkandı bu. Yine Irad Ortiz Junior vardı ya, gizli ekürüsüne geçilmişti. İşte bu at o at arkadaşlar, haberiniz olsun. Ha, büyük ihtimalle çıkaracaklar bu at. Yani ben sanmıyorum bir gün arayla koşacağını sanmıyorum. Ama işte atı kayıtlı, işte iki yerde kayıtlı olduğu için büyük ihtimalle yarıştan çıkacak yani. Onu da belirteyim. Ben burada arkadaşlar son performansında güzel bir ikincilik elde eden bir Uncle Mo temsilcisi olan bence on iki nolu Golden Pal, ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Zaten son işinde de sekiz yüz kırk yedi gibi güzel bir işle yapınca bence bu grubu geçer diye düşünüyorum. O yüzden sizlere günün bankosu olarak bu on iki nolu safkan Golden Pal'ı tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu yarış kuma da alınırsa arkadaşlar yine bence en şanslı isim olur. Ee, onu belirteyim. Ee, ama çok çok sürpriz ararsınız tabii burada kum derseniz de yani yarış ne olur? O zaman bu şu yedi nolu Kodiak Mamba'yı yazabilirsiniz. Ee, başka ne var burada? Ee, beş nolu safkan da aynı şekilde bir Hanson Mike kum orijinli. Başka ne aklıma burada gelebilir? Ama bu şekilde gelir. Ama ben on iki nolu safkan e, kum da olsa çim de olsa ben tek olarak geçeceğim arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde yedili plase ayağımız da var bu ayakta. Ee, burada da altı safkan mücadelesi. Şartlı satış koşusu arkadaşlar. Dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum yarışında iki nolu safkan bir nokta dört, dört nolu safkan iki nokta yedi, bir nolu safkan dört buçuk lira, beş nolu safkan altı lira, altı nolu safkan sekiz lira, üç nolu safkan da kırk lira gibi orana sahip. Arkadaşlar burada da benim biraz altı at koşması, yani az at e, görüntüsü vermesin. Bu safkanlar çok birbirine denk. Sadece bir üç nolu safkan biraz geri planda. E, çünkü performans olarak da bayağı bir geri planda kalıyor. Ama geri kalan o beş safkan bayağı bir kıyasaya mücadele yapacak. Ama ben burada e, bir iki isim en azından biraz ön planda tuttum. Bunlar beş nolu Partner Fest olacak bir partner temsilcisi. E, Christian Torres'in jokeyini yaptığı safkan son yirmi dokuz gün önce koşmuş olduğu bu pistte, bu mesafede bir yedi boyla, yedi boy farkla kazanmış olduğu bir yarış var. Bence bu şansı, ilk şansı bu safkana verelim. En azından iyi bir orijin var. Christian Torres de iyi bir jokey. Bu safkanın bence en ciddi rakip olarak da bir Birdstone temsilcisi olan altı nolu Latres Julia. Yine bu safkanda on iki gün önce koşmuş olduğu yarışında da altı buçuk boyla mı ne o civarda bir yarış kazandı. Luis Saez'in jockey'nin yaptığı bu safkanda bence en ciddi rakibi konuda. beş ve altı nolu safkanlar benim burada öncelikli olarak e, kuponlara yazılması gereken isim. Eğer rakip olarak da e, dört nolu e, Continence, bir nolu e, Godly Ghost ve iki nolu Bimini. Bimini'nin son yarışını ben pek beğenmedim ama bugün çok direkt çıkıyor bu safkan ama gerçi bakarsınız e, o günkü yarışı ölçü olmayabilir. altı atlı koşulan bir yarışı vardı ama e, yerde bayağı suluydu yani. Bildiğimiz suyun içinde koştu. E, o gün bir dördüncülük elde etti ama hani birinciyle arasında nerede baksanız yine bir dört beş boy fark vardı. Ben bilmiyorum, o günkü yarışın fazla benim e, ilgimi çekmedi. Ben o yüzden son iki yarışın, e, son yarışının kazanan beş ve altıya biraz daha ön planda tuttum. İşte dediğim gibi e, rakip de dört, bir, iki olarak sizlere bu şekilde önerdim arkadaşlar. Sizler de bu şekilde değerlendirirsiniz. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde altılı ganyanın da ikinci ayağı aynı zamanda ikinci ayağı, ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı. E, burada baktığım zaman satış koşusu şartlı dört ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre çim yarışında gördüğünüz gibi on altı safkan kayıtlı arkadaşlar. Burada da evet on altı nolu safkan bir nokta iki, on bir nolu safkan iki nokta iki, on bir nolu, şey, on bir nolu safkan iki nokta iki, on iki nolu safkan iki nokta yedi, dört nolu safkan üç buçuk lira, bir nolu safkan üç buçuk lira, on beş nolu safkan altı lira, yedi nolu safkan on bir lira, on üç nolu safkan on dört lira, on nolu safkan yirmi lira, sekiz nolu safkan da yirmi iki lira gibi oranlara sahip arkadaşlar. Ee, burada da baktığımız zaman e, on üç, on dört, on beş ve on altı numaralı safkanlar yedek arkadaşlar. Bu en az dört tane safkan yarıştan çıkacak. Bunu da belirteyim. Ee, burada benim sıralamam şu şekilde olacak. Ee, bu çim pistte on bir nolu yirmi dört yedi bir City Zip temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan bu safkan e, göstermiş olduğu performansıyla bence iyi kanatıyla da ilk safkan olarak kuponlarda yerini almalı. Daha sonra on altı nolu yedek de olsa bir Dizzy Gillespie var. Bir Greatness temsilcisi, çok iyi bir çim orijini var. Miguel Vasquez de koşması halinde en şanslı isimler arasında. Daha sonra bir nolu Grand evet Grand Nenuka, Loki Not Lucky gibi gerçekten çok iyi bir orijine sahip. Hector Berrios'a start alacak olan bu safkanda iki yüz beş gün gibi ara olmuş olsa da bence kalite bir isim. Bu safkan kumda da gider, çimde de gider arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Eğer koşması halinde şanslı bayağı var. Daha sonra dört nolu Cowboy Culture, bir Quality Road temsilcisi Edgar Zayas'a start alacak olan bu safkanda bir Todd Pletcher harasından gelme usta antrenör nezaretine gelen bu safkan bence değerlendiriniz, iyi bir orijini var çünkü iyi hazırlıkları var. Yani bu safkan yani kumda çimde de gider arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ve son olarak da on üç nolu Cash Cal Kitten, bir Kitten Joy temsilcisi, çim pistin etkili bir ismi Miguel Vasquez de zaten bugünlerde formda, e, kuponlarda yeni alır diye düşünüyorum. on bir, on altı, bir, dört ve on üç nolu safkanları kuponlara muhakkak yazacağız arkadaşlar. E, gelelim şimdi burada fasulyenin diğer nimetlerine. Arkadaşlar eğer bu yarış diyelim çimden kuma alındı. O zaman ne olur? Bana göre bu yarışın en şanslı ismi on iki nolu Morning Stride olur arkadaşlar. Son yarışta zaten kum pistte boyun farkıyla mı ne kaybetti? O çok kısa, az bir farkla kaybetti. E, Irad Ortiz Junior'la bence en şanslı isim olur. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Eğer bu yarış kuma alınırsa bence tartışmasız on iki nolu safkan günün favorisi olur. Onu da belirteyim. Daha sonra on üç nolu The Might Jutke, bir Curling temsilcisi, çamur pistleri bayılır. Nick Juarez'e start alması beklenen bu safkanda yedek ama kum pistte alınması halinde yine etkili bir safkan olacak arkadaşlar. Bir Curling temsilcileri zaten kum pistin bir de ıslak pisti çok çok severler. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Daha sonra üç nolu Toz, bir Contros temsilcisi arkadaşlar. Bu safkanda Raji Mara gibi jokey var. Bu safkanda kum pistte etkili yarışları var. Bunu da belirteyim. Ve son hafta dokuz nolu Billy Big, bir İrlanda menşeli bu safkanda Royal Appaloosa gibi iyi bir kanatına sahip. Yine kum pistlerde, e, çim pistte de yine yarışı var ama kum pistte de yarış koşar bu atlar. İrlanda'da zaten bütün atlar çamur pisti seviyor. Çünkü orası zaten on iki ay boyunca yağmur var. Bunu da belirteyim arkadaşlar. on bir, on altı, bir, dört, on üç öncelik, daha sonra on iki, on beş, üç ve dokuz numaralı safkanları değerlendirebilirsiniz. Tabii bu ikinci kısımdaki atlar kumda çok etkili atlar. Onu da belirteyim arkadaşlar. Yani bilakis bu atları bu şekilde vereyim. En azından sizler de yazarken daha rahat, kolay olur diye. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde maiden satış koşusu üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında dokuz safkan kayıtlı burada. iki nolu safkan iki nokta yedi, beş nolu safkan üç buçuk lira, dokuz nolu safkan dört lira, üç nolu safkan altı lira, altı nolu Safkan yedi buçuk lira, sekiz nolu Safkan sekiz lira, dört nolu Safkan on iki lira, yedi nolu Safkan yirmi lira, bir nolu Safkan da yirmi beş lira gibi bir orana sahip. Yine zor bir ayak arkadaşlar. Maiden safkanlar birbirine çok yakın safkanlar da bir arada form performans olarak da. Burada benim öncelikli olarak dokuz nolu Doktor Samadi, bir komisyon temsilcisi arkadaşlar, Emisal Jaramillo'da start alacak olan bu safkan ilk kez start alıyor ama ben çok kalite bir orijin olduğunu biliyorum arkadaşlar. Yani iyi bir kanatına sahip, bir de güzel işlerle bu yarışa giriyor. İlk yarışı olmasına rağmen bugün çok güzel bir yarış koşup kazanabilir arkadaşlar. Yani ben genelde ilk kez koşan atları biraz farklı bakıyorum, hani en azından hazırlık olarak da şey olarak da, yani bakalım ilk yarış koşup da bütün atlar gelmiyor ama bu safkan biraz iyi. O yüzden ilk planda veriyorum ben size. Daha sonra beş nolu Ten Miles High, bir Sky Mesa temsilcisi Edgar Zayas gibi iyi bir jokey sahip. Bu safkanda iki yarış koşmuş, ikisinde ikincilikle ayrılmış. Bugün bence daha da iyi yere gelir diye düşünüyorum ve ikinci safkan olarak beş nolu safkanı öneriyorum. Daha sonra dört nolu bir Tamer. Gerçi bu bizim Tamer. E, Distorted Hammer gibi çok iyi bir aygırın tayı bu safkan. Christian Torres gibi iyi bir jokey start alacak olan bu safkanda her ne kadar e, bu yıl koşmuş olduğu iki yarışta yedi yapsa da bence bugün uygun grupta koşuyor. Daha farklı yarış sergileri. Yine iki nolu Bourbon Street. Akşam yarışın çamur olması halinde bence çok çok şanslı duruma gelecek Victor Lebron'la. O yüzden bu kuponlara yazalım arkadaşlar. dokuz beş dört iki öncelikli olarak, daha sonra üç nolu Hanson Prince, yine iyi bir kumatı olan bu Hanson Mike gibi iyi bir orijine sahip. Joseph Trojes de bence son iki yarışındaki güzel performansıyla etkili yarış koşabilir ve son olarak da altı nolu Tapi Frost, bir Tapi Zar temsilcisi Leon Reyes de start alacak olan safkanda şanslı isimler arasında. Ama ben de dokuz beş dört iki öncelik, daha sonra üç ve altı nolu safkanlar sırasıyla değerlendirebilirsiniz. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde maiden satış koşusu üç ve yukarı İngilizlerin bin metre çim yarışında. Burada da on üç safkan kayıtlı, dört ve on bir nolu safkanlar da ekürü. Burada da arkadaşlar on üç nolu safkan yedek. Bunu da belirteyim. on üç nolu safkan yedek. Ee, bunu bir yine söyleyeyim ki yani bir tane at yedek, o da on üç nolu safkan. Oranlara gelince yedek olan safkanımız on üç nolu safkan bir nokta iki gibi bayağı bir favori. Daha sonra altı nolu safkan iki nokta iki, iki nolu safkan üç lira, üç nolu safkan dört buçuk lira, dört nolu safkan sekiz lira, on iki nolu safkan on lira, on nolu safkan on iki lira, on bir nolu safkan on iki lira, bir nolu safkan on altı lira, sekiz nolu safkan on altı lira, dokuz nolu safkan da yirmi lira gibi bir orana sahip. Arkadaşlar bu çim pistte koşması halinde bence en şanslı isim olarak bu ekürleri ön plana alacağız. dört nolu Extremel Exclusive, bir Exclusive Quality gibi çok iyi bir kanatına sahip, bir ekürü avantajı var bu safkanda. E, Irat Ortiz Junior'la bence en şanslı isim konumunda olan bir isim. Yani iyi kanatlı var. Güzel bir çim orijini var.
Yani ilk safkan olarak kuponlara bu ekürleri yazalım. Daha sonra Altınoğlu Jackson Goldie, bir Golden Sand temsilcisi, çok iyi bir kanatına sahip Louis Size gibi Joker'e start alacak olan safkanda son iki yarışındaki güzel performansıyla bence en ciddi rakibi konumunda. Daha sonra on iki nolu B Major, English Channel gibi çok iyi bir çim orijine sahip Joe Bravo gibi bugünlerin formda bir ismi. E, bu safkanda beş yarış koşmuş ama bakmayın e, Toto hep e, tabela dışı ama bu safkan hep iyi grupta koştu arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani bugün bence dişine uygun rakipler içinde koşuyor. O yüzden yani muhakkak muhakkak eğer çim pisti kesinlikle atlamayın arkadaşlar. Yurt dışında biraz geri planda kalmış. Türkiye'de de şu anda bakıyorum yine geri planda. Yani böyle atları da ıskalamayın arkadaşlar. Dikkat edin. Daha sonra iki nolu mister Nappy, bir Palace temsilcisi, iyi bir orijine sahip Angel Rodriguez'e start alacak olan bu safkanda en azından performansını her geçen gün ileri taşıyan bir isim. Kuponlarda yerini almalı. Son olarak da bir nolu Citrus Bursty, bir Into Mischief gibi yine iyi bir kanatına sahip bu safkanda Victor Lebron'la e, sürpriz yapabilir diye düşünüyorum. Kuponlarda yerini almalı. dört, altı, on iki, iki ve bir nolu safkanları muhakkak kuponlara yazacağız arkadaşlar. Ve gelelim e, diğer sayfanın, madalyonun öbür yüzüne. Arkadaşlar bu yarış diyelim yine kum, kuma alındı. Çimden kuma alındı. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Size söyleyeyim. Bu on üç nolu Şili Haze, hani dedim ya bir nokta iki gibi oran var ama yedek. İşte bu safkan eğer kum olursa günün en sağlam bankosu olarak kuponlarınıza yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bu safkan tam bir kum orijinli kum atı arkadaşlar. E, Justin Phillip gibi çok iyi bir kanatına sahip. Irad Ortiz Junior zaten gördüğünüz gibi bir dört nolu safkana kayıtlı. Bir de buradaki on üç nolu safkana kayıtlı. Dediğim gibi eğer bu yarış kuma alınırsa bu on üç nolu safkan yani bence güle oynaya bir yarış kazanır diye düşünüyorum. O yüzden size tek olarak öneriyorum. Ama dediğim gibi kuma alınırsa. E, eğer rakip yazmak isterseniz de üç nolu Weekend Dreamer var. Bir Candy Wright temsilcisi. Bu safkan da kum pistte çok etkili işler yapabilen bir isim. Ama e, sadece kumda değil. Bu safkan kumda da koşar, çimde de koşar arkadaşlar. Zaten son iki yarışındaki iki tane güzel ikinciliğiyle e, şu an Türkiye'de favori konumunda. E, yurt dışında da dört buçuk liralık oranı var. Yani kötü bir oranı yok. Yani kuponlarda kumda çimde olsa fark etmez arkadaşlar, yazabilirsiniz. Ve son hafta on nolu e, Cool Hand Coop, bir Northern Afle temsilcisi, bence çok iyi bir orijini var. Nick Juarez'te de bugün sürpriz yapma ihtimali olan bir isim. Yani kumda da çimde de iş yapar bu isim. Aman dikkat edelim arkadaşlar. Yani dört, altı, on iki, iki, bir öncelikli olarak kupona yazalım. Eğer bu yarış kuma alınırsa on üç nolu Safkan benim burada baya baya güvendiğim bir isim arkadaşlar. Yani tek bile atabilirsiniz. Ama at yazmak isterseniz de e, burada diğer saydığım üç nolu at ve on nolu atı da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Günün yedinci koşusuna geldiğimizde satış koşusu şartlı dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışında sekiz safkan kayıtlı. iki nolu safkan bir nokta yedi, dört nolu safkan bir nokta yedi, bir nolu safkan dört lira, yedi nolu safkan on lira, altı nolu safkan on iki lira, beş nolu safkan on altı lira, sekiz nolu safkan da yirmi beş lira gibi bir orana sahip. Arkadaşlar buraya baktığımız zaman ben en azından burada bir alternatif bankom var. Yani, ama büyük ihtimalle de kazanır diye düşünüyorum. Bu dört nolu Pick Up the Phone. Bir Overnize temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan bu safkan bence çok iyi bir performans var. Her ne kadar son altı yarışında birincilik yok ama sürekli birincilik mücadelesi yapıyor. Bence bugün e, o arzuladığı birinciliğe kavuşabilir. Ben o yüzden eğer risk edilebilecek bir safkan küçük ve alternatif e, ufak puanlar için e, bence risk alınabilir yani bu safkan. Çünkü neden diyeceksiniz? E, bu rakip olarak gözüken bu iki nolu safkanın son iki yarışını Luis Saez'le kazanmış. E, bugün Luis Saez yerine Christian Torres biniyor. Luis Saez'e dört nolu safkanı tercih etmiş. Bir Todd Pletcher arasında olan bir safkanı tercih etmiş. Bence e, risk edilebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama tabii e, işte bu safkan e, biraz birincilik yapmama özürlülüğü var. Ha, o zaman aynı sıkıntıyı yaşarsak kimler yazılabilir? O zaman bence bir nolu Words of Devin, bir Hello Broadway temsilcisi Irad Ortiz Junior gibi iyi bir jokey sahip. Tabii ki bir de iki yarış e, kazanmış olan iki nolu Don't Get Cozy'de kuponlara yazabiliriz arkadaşlar. Ama dediğim gibi dört nolu safkan bende e, alternatif bankon. Rakip yazmak isteyenlere de bir ve iki nolu safkanları tercih edebilirsiniz. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde satış koşusu şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin metrelik kısa çim yarışındaki sekiz safkan mücadelesi bizi bekliyor. beş nolu safkan bir nokta bir, yedi nolu safkan üç buçuk lira, sekiz nolu safkan sekiz lira, bir nolu safkan sekiz lira, altı nolu safkan dokuz lira, dört nolu safkan on bir lira, iki nolu safkan on altı lira ve üç nolu safkan da yirmi beş lira gibi bir orana sahip. Arkadaşlar burada da baktığımız zaman en azından çok süratli bir at olan beş nolu Sugar Bolt bir kendi man temsilcisi Emisa Jaramillo gibi bir jokey sahip. Bence çok süratli yapısıyla bu yarışı kazanır diye düşünüyorum. O yüzden ben size günün ikinci bank, daha doğrusu şöyle diyeyim, ikinci altılı ganyanın bankosu olarak, yani benim bugünkü limanın bu fark etmez kum da olsa bu atı ben yine tek atacağım arkadaşlar. Bu safkan bayağı süratliydi. Zaten bir anda üç dört boy avantaj elde edebiliyor. Bayağı hızlı bir safkan. Ayağına çabuk safkan. Ben o yüzden beş nolu Sugar Bolt'u size banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Geldik günün son ayağına, satış koşusu. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metre kum yarışında sekiz safkan mücadelesi bizi bekliyor. yedi ve sekiz nolu safkanlarda ekürü. bir nolu safkan iki buçuk lira, üç nolu safkan üç buçuk lira, iki nolu safkan beş buçuk lira, sekiz nolu safkan altı lira, dört nolu safkan altı buçuk lira, beş nolu safkan sekiz lira, altı nolu safkan sekiz lira ve yedi nolu safkan da on altı lira gibi orana sahip. Burada da gördüğünüz gibi yine denk safkanlar bir araya buluşmuş arkadaşlar.
Yani nedense az atlı olan yerler hep birbirine yakın safkanlar arkadaşlar. Ama ben burada bir safkanı bir adım da olsa ön planda tutuyorum. Bu da iki nolu No Getting Over Me olacak arkadaşlar. Bir Hizat Ena e, temsilcisi Edgar Zayas gibi iyi jokey sahip bulan bu safkanı neden ilk safkan olarak tutuyorum? E, ilk yarışını normal bir maiden yarış kazanmış. Yani iyi bir yarış kazanmış. Arkasından bir stake yarış ikinciliği var geçen sene. Nerede yapmış? Bu Tampa Bay'da yapmış arkadaşlar. E, güzel bir ikincilik yaptığı stake yarışta, yani bir açık yarışta. Bu yılda koşmuş olduğu yarışta yine Tampa Bay'da bir üçüncülük, yine bir açık yarış üçüncülük. En son yarışı da bir grup üç yarışındaki güzel bir beşinciliği var arkadaşlar. Yani bu safkan hep yukarılardan üst seviyelerdeki safkanlarla mücadele etmiş. Bugün bence e, Gulfstream'deki ilk yarışı ama bence bu grubu geçer diye düşünüyorum. Zaten Arapların atı bu, bakarsanız bizim Abdullah amcanın atı herhalde bu. E, bu safkanı bence ilk şanslı safkan olarak adalım. Ben bir adım da olsa bu safkanı ön planda tutuyorum. Eğer risk severseniz bu iki nolu safkana sığınabilirsiniz. Yani o, o denli tutuyorum. Ama tabii en ciddi rakip konumunda bir Luis Saez'in binmiş olduğu bir nolu White Meda Glory, artık böyle okun herhalde. Ve üç nolu Ramon Empire olacak arkadaşlar. Irad Ortiz Junior'a. Bence en ciddi rakipleri bu bir ve üç olur. Ama daha da at yazmak isterseniz bayağı kapatın derim arkadaşlar. Geriye kimler kalıyor? sekiz, beş, dört ve altı kalıyor. Yani artık o pozisyona gelirsiniz. Ama dediğim gibi iki nolu safkan bende bayağı bir iki adım da olsa ön planda. Yani ben mecbur kalırsam da bu atı tek atarım yani. Ama yakın rakipleri görümde de bir ve üç var. Daha sonra bu safkanlara tatmin gelmiyorsa size, e, yeriniz imkanınız da varsa artık geri kalan o dört safkanı da yazıp kapatırsınız arkadaşlar. Zaten yedi ve sekiz nolu safkanlar ekürü. Arkadaşlar benim bugünkü program bu kadar, yorumlar bu kadar. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Hayırlı cumalar dileğimizi sunalım. Bol kazançlar dileğiyle yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.